Çok uzun bir süre sonra valla on dört derece hava sıcaklığında kontak çevirdim. İnanılmaz mutluyum. Mis mis hava mis on dört. En az kozasından yeni çıkmış bir kelebek misali. Umutla dolu içim. Vallahi güneş ısıtıyor. <coughs> Vallahi güneş de ısıtıyor böyle mis gibi. Bir de şu korona illetinden kurtulduk mu değmeyin keyfimize vallahi. Her şeyin başı sağlık. Bugün yarın da kış lastikleriyle vedalaşırım galiba. Çünkü artık on derecenin üzerinde seyredecek hava sıcaklıkları çok ekstrem durumlar haricinde. Yakın zamanda da planlı olarak böyle aşırı soğuk yerlere gitmeyi düşünmediğimden kış lastiklerine veda. Mekanlarda sandalyelerini atıyorlar. yüzde elli kapasiteyle. Allah vallahi esnafımızın da yardımcısı olsun. Aylardır, değil mi? Ayakta kalmaya çalışanlar çoğu da büyük zarar gördü. Birçoğu da kapatmak zorunda kaldı esnafımız. Hacı Osman bitmiş sabah sabah. Gerçi sabah da değil. Ama muhtemelen bir araç kalmıştır. Buranın da böyle bir derdi var.
Evet, böyle bir durum söz konusu burada. Yani şu iş, yani çok aciliyeti yoksa aslında karışmak gibi olmasın ama gece de yapılabilir. Değil mi? Gece yapılırsa bu trafiğe neden olunmaz diye düşünüyor bu garip kulunuz, değerli Büyükşehir Belediye. Hava yirmi bir derece ama yağış var. İstanbul'un havasına güven olmaz sözü doğru mu çıktı? Vallahi doğru çıktı galiba ya. Bugün yağış da beklenmiyordu. Normalde salı günü itibariyle yağış geleceği söyleniyordu ama yağış erken geldi. Mecidiyeköy keşmekeşine düştük. Yağmur da bir çıtır bastırdı. Ama korumalı kıyafetlerimiz olduğundan ötürü ıslanma derdimiz olmuyor. Vespa gidiyor mu? Vallahi gitti. Bakayım. Yok, biz dönemeyiz. E tabii. Küçük olduğu için bunlar çıtır çıtır dönüyor.
Arkamda doksan beş kilo var. Geçerli mi?
O doksan beş sen kaç?
Ben yetmiş abi.
Dönmez mi abi?
Ben dönemem galiba. Şeyim yok yani. Fazla.
Abi döner be.
Ama benim fazla bilgim yok.
Ufacık. Ha, bilgim yok. Süper. Süper. <laughs> Süper bak ne güzel söyledi. Bilgim yok dedi. Deneyimim yok. Al sana konu başlığı. Yani diyor ki ben diyor o dönüşlerde çok diyor beceriksiz olduğum için diyor risk almayayım. Aferin be ustam benim be. Helal olsun. doksan beş kiloymuş arkasındaki arkadaş, artçısı. Deneyimim yok diyor. Bu işler deneyim işleri.
İşler deneyim işleri, bir de tam öğle vakti. Öğle vakti tam sıkıntı oluyor. Yemeğe gidecek olanlar, yetişecek olanlar falan acayip sıkıntı oluyor trafik. Hop, N MAX. N MAX bakmadan çıkış yaptı. Aynasına bakmadı. Az önce deneyimim yok diyen arkadaştan yola çıkarak nedir biliyor musunuz? Şimdi bana bir şey ispat etmek zorunda olmadığı içgüdüsüyle hareket etti. Ne yaptı? Abi dedi, ben geçemem dedi. Deneyimim yok. Bu sebeple dedi. Geçebilen varsa buyursun dedi. Yani diğer küçük motosikletler de geçiyor demedi.
Bak ayağımızı yere atmamız direkt kırmaya sebep olur.
Şimdi sizden bahsediyordum valla. Geldiler. Arkamda da dedi yüküm yüklü olduğu için dedi. Ne yapayım dedi. Aktivamla dedi. Hiç aktivasyonlar, atraksiyonlar bizi ne yapar? Sıkıntıya sokar. Ben de yağmur başladığı için hiç riske almadım durumu. Niye? Gerek yok çünkü. Bu yağmur hiç öyle gelip geçecek yağmurlardan görünmüyor ha. Biraz böyle tatlı tatlı ıslatacak yağmurlardan. Ama pazartesi neydi? Beklenmiyordu değil mi?
Aa Can.
Aha Türev.
Yemin ederim ki şey o tanımadım biliyor musun?
<laughs>
Böyle diyorum ki Allah'ım nereden tanıyorum diye.
Yürüyüşe mi?
Ha? Yok ya şurada şey e, bir yere uğrayacağım.
Yürüyüşe mi?
Sonra da Arnavutköy'e geçeceğim. Sabah yürüyüşümü yaptım.
Bir deri bir kemik kaldım be Türev Uludağ.
Vallahi sorma ya.
Maşallah.
YouTube kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Efendim Exxen'de nasıl zayıflarımı izlemeyi sakın unutmayın.
Can, seviyorum seni.
Görüşürüz. Dikkat et, ben de
İyi ki varsın. Programın en önemli yapı taşlarından biri Can. Can olmasaydı bu program olmazdı.
Cansın. Kolay gelsin. Dikkat et. Türev Uludağ. Nasıl zayıflarım Exxen. Bir deri bir kemik kalmış ya Türev. Bir deri bir kemik kalmış vallahi. Abi bu ne yapıyor yolda? Allah Allah. Ne oluyor ya? Yolda evrak teslimi. Vallahi ilginç. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Önde Dio gidiyor. Benim gece gündüz deneyimleme fırsatı bulduğum motosiklet gidiyor. Şöyle bir yandan da görmüş olayım onu ya. Beyefendi testte. Sabah bir ara yağış da denk geldi biliyorsunuz. Vallahi öğleden sonra oldu. yirmi iki derece hava. yirmi bir derece güneşli. Yakıyor. Montun da önüne hafif açtım. Tam böyle dikkat edilmesi gereken havalar. Bir on derece oluyor. Bir yirmi iki derece oluyor.
Ama artık hani o bayağı üşüten havaların geride kaldığını söyleyebiliriz. Oh be dediğimiz günler. Bir de ulaşım aracınız motosikletse vallahi günün anlam ve önemi pozitife doğru yöneliyor. Değil mi? Trafik yemiyorsun, püfür püfür.